Kütahya'da 1,5 yıldır kayıp olan 19 yaşındaki kızın dayısı tarafından istismar edilip öldürüldüğü belirtildi. Genç kızın cesedi evin girişinde üzeri betonla kapatılan 5 metrelik kuyuda bulundu. Cinayetle ilgili 8 zanlı tutuklandı. 7 zanlı da akraba efendim. Mahallenin genç kızın cesedinin bulunduğu evi 1 milyon liraya satıp başka yere taşındığı ortaya çıktı. İstismarla suçlanan dayının ve talihsiz genç kızın annesinin Nagihan'ın babasını öldürdüğü iddiasıyla hapiste olduğu öğrenildi.
2023'ün Ekim ayında Kütahya'nın Börekçiler Mahallesi'nde 19 yaşında Nagihan sessizce yok oldu. Ablası Havva Eylül T, 4 Mayıs 2025'te Şehit Mehmet Kartal Polis Merkezi Amirliği'ne başvurarak kardeşi Nagihan Uygur'un yaklaşık bir yıldır kayıp olduğunu bildirdi. Soruşturma başlatıldı ama ne görgü tanığı vardı ne de bir iz. Mahalle sessizdi. Nagihan'ın ailesi sıradan değildi. Baba Mehmet Uygur 2011 yılında Hatay'da kaybolmuştu. Bu kayıptan hemen sonra yenge Selvi kayboldu.
Kendi gözünle eşini uğurladın mı, gördün mü? Sen bir anlatsana onu mesela.
Evet, kapıya kadar beraber gönderdim. Gelin vardı. Gelin zaten kapıyı süpürüyordu.
Yıllar sonra anne Hatice Uygur eşini kendi elleriyle öldürdüğünü itiraf etti. 2018'de tutuklandı. Yenge Selvi'den hala bir iz yoktu ve Yaşar T ile ilişkisi olduğu söyleniyordu. Peki Yaşar T kimdi?
Mehmet abi kaybolmadan eniştem 3-4 ay önce bir söylenti olmuş. Ablama söylemiş. Yaşar demiş artık bize biraz pek sık gelip gitmesin.
Yaşar T, mahallenin içe dönük adamıydı. Ne bir işte düzenli çalışırdı ne de sosyal bir hayatı vardı. Sessizliğin içine gömülmüş bir adamdı. Hem resmi eşi Havva hem de dini nikahlı eşi Emine ile aynı evde yaşıyordu. Havva ve Emine aynı zamanda öz kardeşti. Hapiste olan ablası Hatice'nin 3 kızı da Yaşar T'ye emanetti. Eylül, kızların en büyüğüydü. Yaşar T, Eylül'ü oğluyla evlendirmişti. Yaşar T'nin annesi Dilenir, Nagihan palet fabrikasında çalışır, küçük kız kardeşse ev işlerini yapardı. Nagihan işe yürüyerek gidip gelirdi. Bakışları sertti. Bölge esnafı soru sormaya da hoş geldin demeye de çekinirdi. Arkasından delikanlı kız diyorlardı.
Kütahya'ya Hatay'dan geldikleri biliniyordu. Depremzede olduklarını söylemişlerdi. Komşularla konuşmazlardı. İki katlı bir evin içinde 9 kişi yaşıyorlardı. Evdeki tadilatlarla Yaşar T. ilgileniyordu. En azından mahalleli böyle biliyordu. 2023'ün Ekim ayında evdeki duvarları onarmak için mahalleye kum getirip beton harcı hazırlamıştı. Hatta işi bitince kalan beton harcını mahalleliye dağıtmıştı. Nagihan kaybolalı tam 10 ay olmuştu. Dayı Yaşar T. yaşadıkları evi 1 milyon liraya sattı. Mahalleli taşınmanın alelacele yapıldığını, eşyaların gece vakti yüklendiğini söyledi. Hiçbir veda edilmedi. Hiçbir iz bırakılmadı. Peki görünen ve anlatılan her şey gerçek miydi? Ayağa kalktı. Vicdanı, insanlığı unutmuş bir aile ve o ailenin infaz kararı. Sokaklarda Nagihan için sesler yankılandı. Nagihan'ın sustuklarını vicdanlı yürekler haykırdı.
Yaşasın kadınlar!
Bir kuyu, içinde sadece bir beden değil, bir ailenin karanlığı vardı.
İnsanın öz dayısı, emanet edilen kişi böyle bir şey nasıl düşünür, nasıl aklından geçirir, nasıl böyle bir şey yapar? Ne vicdan, ne insanlık. Yani her şeyin bittiği yerdeyiz aslında. Küçücük bir beden, 19 yaşında sadece işe gide gelen bir kız. Ve bütün mahallenin söyledikleri de o kadar dirayetli ve sertti ki hani çok erkek kadın olarak bilirdik diye. Nagihan'ın ablası Eda şu anda hatta. Eda merhaba, başınız sağ olsun.
Merhaba. Sağ olun, teşekkür ederim Nagihan Hanım. Nasılsınız?
Valla bu haberi verirken bile inanın o kadar zor tutuyorum ki kendini. Nasıl bir aile böyle bir şey yapar?
Ben de.
Nasıl bir dayıdır bu? Yani dayı demeye inanın dilim varmıyor.
Zahide Hanım, zaten olay şöyle olmuştu. Bunlar 2011 yılında bu dayı denilen şahıs ve onun ablası Hatice Uygur benim babamı öldürmüş. Babam kayıp diye arıyorduk biz. Sonra 7 yıl sonra bunlar bir devlet birleşti, bunları konuşturdu, bunlar itiraf etti babamı öldürdüklerini. Yer gösterdiler, babamın cesedi çıktı. Hatice tutuklandı. Yaşar kaçıyordu. Yaşar 3 ay önce tutuklandı. Çocuk 1 yıldır kayıpmış. Ama daha Yaşar babam için 3 ay önce tutuklanmıştı.
Ama şöyle bir durum daha da var. Bir de gelin yok ortada. Benim abimin eşi vardı Selvi Uygur.
Hı.
Bu da yok ortada. Muhtemelen bunu da öldürmüşler. Ben istiyorum ki bu da çıksın yani. Devlet bunu da göz önüne alsın. Ailesine söyledik. Ailesi biz gittik başvurumuzu yaptık diyor ama bir şey yok.
Peki gelini neden öldürmüş olabilirler sizce?
Gelin zaten gelini öldürme sebepleri şöyleydi. Babamı öldürme sebepleri şuydu zaten. Gelinle bu Yaşar'ın arasında bir münasebet oluşmuş. Babam da buna şahitlik ettiği için babamı öldürmüşlerdi. Babam gördüğü için aralarındaki münasebeti. Bu.
Yani gelini de aynı sebepten, yani her şey bu dayının,
Gelin de muhtemelen herhalde artık ben itiraf edeceğim dedi. Ne söylediyse artık gelini niye öldürdüklerini bilmiyorum ama gelin yok şu anda. Hiçbir yerde bir işlem yok. Onun adına yapılmış hiçbir şey yok. Ama yok. Gelin de yok yani.
belki de o da öldürülmüş olabilir ki bu söylediğiniz de zaten savcılık tarafından da dinleniyor yayınlarımız.
Belki değil, kesin öldürülmüş. Çünkü yok.
Bu da ihbar kabul edilebilir aslında.
Tabii edilsin.
Peki
Zaten bununla ilgili de Zahide Hanım başvuru da var. Bununla ilgili de başvuru var. Kızın ailesi de yani Selvi'nin ailesi de başvuruda bulunmuş bununla ilgili. Zaten böyle bir araç var. O da babamın kaybolduğu günden beri, 2011'den beri bu da kayıp.
yani babanız böyle bir istismar cinayetine kurban gidiyor gördükleri için.
Hiçbir... Evet, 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 evet.
Sonra gelin yok ortada. En sonda Nagihan öldürülmüş.
Evet.
Bir yıl önce, bir yıldır bu evde bu kuyunun üzerinde beton dökülmüş, cansız bedeni burada yatıyor ve bu insanlar bu cansız bedenin üzerinde dolaşmışlar.
Evet, biz şok olduk Nagihan'ı duyunca. Evet.
Burada yatıp kalkmışlar.
Evet.
Peki bu iki tane kadın, ikisi de bu adamın karısıymış. Birisi imam nikahlı.
İkisi de bir karısı Zahide Hanım.
Bunlar nasıl vicdansız insanlar ya?
Ve biliyor musunuz nasıl bir karısı biliyor musunuz? İkisi de kız kardeş.
Aa, bir de onlar kız kardeş, doğru.
Tabii tabii ikisi kız kardeş.
İki kız kardeş aynı adamla evliler.
Evet, aynı adamla aynı evde yaşıyorlar bir sürü. Hem ondan çocuğu var hem ondan çocuğu var.
Ya
Adam bildiğiniz böyle rezil bir adam yani. Yaşamaya bile hak etmeyen bir adam yani bu dünyada.
gerçekten bilmeyelim bu adamları. Bunlar çıkmasınlar. Bunlar sokakta yanımızda dolaşmasın.
Kesinlikle çıkmasınlar.
Bunlarla aynı yerlere gitmeyelim ya. Aynı havayı solumayalım yani. Bu nedir böyle?
Benim babamı öldürdüler 2011 yılında, biz 7 yıl önce benim babamı göstermediler gömdüğünü.
Çok da iyi yapmışsınız.
Benim babamın daha kemiklerini 2 ay önce bize teslim ettiler.
Ya.
Devlet 2 ay önce sadece kemiklerini verdiler bize.
Peki sizi neden tehdit ediyorlardı? Siz daha önce başvuracağınızı söylemişsiniz.
Bizi tehdit etmediler. Hayır, bizden kaçıyorlardı. Bizi tehdit etmediler. Bizde bir şeyleri yok. Yani bize çocuklarla hiç göstermiyorlardı bizi. Bizi arayamazlar, bizi soramazlar. Zaten böyle bir şey yapmışlar babamla ilgili. Bizi tehdit yoktu. Ama kaçıyorlardı sürekli.
Peki siz sormuyor muydunuz neden kaçıyorsunuz, neden çocukları göstermiyorsunuz diye?
Soramayız ki, yok ki bunlar her ay bir şehirde bir yerde kalıyorlarmış. Yani bunların bir numaraları yok, bir evleri yok.
Ne yiyip ne içiyorlar, nasıl geçiniyorlar?
Çocuklar bizi hiç aramadı, yazmadı bize, hiç demediler ki işte iki tane daha çocuk var. Bir ablası var. Bir de küçük kız kardeşim var. Hiçbir bir tanesi de bir gün arayıp demedi ki abla bizim bir şeye ihtiyacımız var abla, biz bunların elinde böyleyiz. Bize zaten deselerdi biz gelir gider onları arar bulur kurtarırdık. Bizi hiçbir türlü aramadılar. Biz de onlara ulaşamadık doğal olarak. Hiçbir yerde kayıtları bile yok.
Peki Nagihan neden sizin yanınızda değildi de oradaydı?
Nagihan annesi babamı öldürdükten sonra çocukları da aldı kaçtı. Biz bir daha bunlara hiçbir şekilde ulaşamadık, bulamadık. Devlet de bulamadı zaten. Kaçtılar uzun bir süre bunlar yani. Hep sürekli şehir değiştiriyordu bunlar. Biz hep bekledik kardeşim falan bize yazsın arasın ama hiç aramadılar, yazmadılar yani bize.
Peki size yazsalardı, sizi arasalardı, destek isteselerdi belki de hayatta olurlardı şimdiye kadar, onu düşünüyorum.
Tabii ki mutlaka sahip çıkardık. Mutlaka. Kesin.